Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere kadife ipten iki şiş bir bebek battaniyesi modelinin yapımını anlatacağım. Modelim için şöyle orta kalınlıkta kadife ip, 5 numarada misina kullanıyorum arkadaşlar. Eğer eliniz çok sıkıysa misinanızı 6 numarada yapabilirsiniz. Ben şişimin üzerine bir miktar ilmek atıp modelimin nasıl yapıldığını paylaşayım sizlerle. Bu şekilde şişimin üzerine bir miktar ilmek atıyorum arkadaşlar. Siz ilmeğinizi istediğiniz şekilde atabilirsiniz. İlmeklerimizi bol bir şekilde atıyoruz. Eğer siz de benimle birlikte bebek battaniyesi yapacaksanız şişinizin üzerine 101 tane ilmek atarak başlıyorsunuz arkadaşlar. Bu modelde ilmek sayımız tek olacak şekilde yapıyoruz. Eğer eliniz çok da sıkıysa ilmek sayınızı 109, 107 tane de atabilirsiniz. Kanalıma abone de değilseniz kanalıma abone olup videolarımın devamından haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalım tamamen ücretsizdir. İlmeklerimizi tek olacak şekilde şişimizin üzerine atıyoruz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21 tane ilmek attım. Şimdi modelimi ilk önce bir sıra düz örerek başlıyorum. İlk ilmeğimi de örerek alıyorum. Burası benim bebek battaniyemin düz yüzü. Bütün ilmeklerimi düz olarak birinci sırasını örüyorum. Örgümün düz yüzü, sıramın sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak örüp geldim. Döndüm. Burası benim örgümün ters yüzü. Ters yüzünde ilk ilmeğimi örmeden aldım. İpim önde. Bakın bir tane ters ördüm. Bir tane ters ördükten sonra bir doladım. Bir tane ters ördüm. Bir doladım. Bir tane ters ördüm.
Bir doladım, bir tane ters ördüm. Bir doladım, bir tane ters ördüm. Bir doladım, bir tane ters ördüm. Yani bir artırıp bir ters olarak ilerliyoruz. Dola, ters ör. Dola, ters ör. Dola, ters ör. Dola, ters ör. Bu şekilde sıramın sonuna kadar bir doladım, bir ters örerek geldim. Doladım, ters ördüm, doladım, ters ördüm, doladım. İki tane ilmeğim kaldı arkadaşlar. Bakın iki ilmeğimin birini ters örüyorum. İpimi arkaya atıyorum. Birini de kenar ilmeğimizi sürekli düz örüyoruz. Düz olarak ördüm. Döndüm. Burası benim örgümün düz yüzü. Düz yüzünde de ilk ilmeğimi örmeden aldım. Takip eden ilmeğim, kenar ilmeğimin hemen yanındaki ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi arkaya attım. Bakın şu iki tane artırma ilmeğim var arkadaşlar. Ortada ördüğüm ilmek, kenarda iki tane artırdığım ilmeğim var. İkisini de şöyle alıp 3 ilmeğimi şişime geçirdim. Düz bir şekilde üçünü de ördüm. İpimi öne aldım. Araya bir tane ters ördüm. İpimi arkaya attım. Bakın 3 tane ilmeğimin her iki tarafında da birer tane artırdığım ilmek var. Üçünü şu şekilde şişime geçiriyorum. Üçünü bir örüyorum. İpimi öne alıyorum. Bir tane ters örüyorum. İpimi arkada 3 ilmeğimi şu şekilde 2 artırdığım bir de ortadaki sabit ilmeğim. Üçünü bir şu şekilde örüyorum. İpimi öne alıyorum, ters örüyorum. İpimi arkaya atıyorum. Bakın 3 ilmeğimi şu şekilde üçünü bir örüyorum. Bakın çok güzel pıtırcıklı bir model arkadaşlar modelimiz. Bakın ters ördüm. İpimi arkaya attım. 2 artırdığım bir de ortadaki sabit ilmeğim şişime geçirip üçünü bir ördüm. Ters ördüm. İpimi arkaya attım. 3 ilmeğimi şişime geçirip birlikte ördüm. İpimi öne aldım. Ters, ipimi arkada, 3 ilmeğimi birlikte düz. Oldukça pıtırcıklı güzel bir model arkadaşlar. Bakın üçünü bir ördüm. İpimi öne aldım. Ters ördüm. Üçünü bir ördüm şu şekilde.
İpimi öne aldım, ters ördüm. İpimi arkaya attım, kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Gördüğünüz gibi oldukça güzel, şöyle pıtırcıklı bir model arkadaşlar. Döndüm tekrar. Burası benim örgümün ters yüzü. Ters yüzünde birinci sıramı, bütün ilmeklerimi ters yüzünde sıramın sonuna kadar ters olarak örüyorum. Modelimizi uyguluyoruz arkadaşlar. Modelimizi uyguladıktan sonra araya bir sıra ters, bir sıra düz ördükten sonra tekrar ters yüzünde modeli uyguluyoruz. Tekrar sıramın sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. Sıramın sonuna geldim. Kenar ilmeğimizi düz olarak ördüm. Döndüm. Örgümün düz yüzü, düz yüzünde söylediğim gibi bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Sıranın sonuna kadar bütün ilmeklerim düz. Tekrar düz ördükten sonra döndüm. Şimdi tekrar modelimizi uygulayarak devam ediyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın takip eden ilmeğimi artırmadan, ilk ilmeğimizi artırmadan ters olarak örüyoruz. Sonra şişime doluyorum, ters örüyorum, şişime doluyorum, ters örüyorum, şişime doluyorum, ters örüyorum, şişime doluyorum, ters örüyorum. Sıramın sonuna kadar bir dola, bir ters ör, bir dola, bir ters ör.
Sıramın sonuna kadar bir doladım, bir ters ördüm, doladım, ters ördüm, ipimi arkaya attım, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Tekrar döndüm. Burası benim örgümün düz yüzü. Düz yüzünde ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Takip eden ilmeğimi ters olarak örüyorum. İpimi arkaya atıyorum. Bakın ortada bir tane sabit ilmeğim var arkadaşlar. Her iki kenarında da dolayıp artırdığım ilmeklerim var. Şu şekilde şişimi geçirip üçünü bir düz olarak örüyorum. İpimi öne alıyorum, ters örüyorum. İpimi arkaya atıyorum. Şu şekilde 3 tane ilmeğimi birlikte örüyorum. İpimi öne aldım, ters ördüm. İpimi arkaya attım. 3 tane ilmeğimi birlikte ördüm. Ters, ipimi arkada, 3 ilmeğimi birlikte örüyorum. İpimi önde ters örüyorum. İpimi arkada 3 ilmeğimi birlikte örüyorum. Ters, üçünü birlikte örüyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar modelimiz çok kolay, çok da güzel. Eğer pıtırcıklı model sevenler için oldukça güzel bir model. Modellerimin devamı için lütfen kanalıma abone olup bana destek olun arkadaşlar. Bakın son 3 tane bir ördüm, ters ördüm, ipimi arkaya attım, kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimiz şöyle düz örmemizin sebebi arkadaşlar, kenarı isterseniz hani sonradan kenar örmemek için. Tekrar örgümü çevirdim. Sıramın sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Araya bir sıra ters, bir sıra düz örüyoruz. Ardından modelimizi uygulayarak devam ediyoruz. Tersimi ördüm bir sıra, döndüm. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sıramın sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz örüyorum.
Bir sıra ters, bir sıra düz ördükten sonra modelimizi uyguluyoruz. Döndüm. Tekrar ilk ilmeğimi örmeden aldım. Takip eden ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar doladım, ters ördüm, doladım, ters ördüm, doladım, ters ördüm. Sıramın sonuna kadar bir dola, bir ters ör ilerliyorum. Bir dola, bir ters ör, sıramın sonuna geldim. Doladım. İki tane ilmeğim, birini ters, birini de düz olarak örüyorum. Eğer kenarı çekerse arkadaşlar ikisini de ters örebilirsiniz bebek battaniyenizin kenardaki ilmeklerini. Şimdi tekrar döndüm. Örgümün düz yüzü, ilk ilmeğimi, pardon, örgümün düz yüzü, ilk ilmeğimi örmeden alıp takip eden ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya attım. Bakın. Ortada sabit ilmeğimi, yanlarında iki tane artırdığım ilmek, üçünü bir şu şekilde örüyorum. Ters ördüm. Üçünü bir örüyorum. Ters, üçünü bir örüyorum. Ben pıtırcık yapamıyorum diyenler için harika bir model arkadaşlar. Ters ördüm. İpimi arkaya attım. Üçünü bir ördüm. Ters ördüm. İpimi arkaya attım. Üçünü bir ördüm. Ters ördüm. Eğer şu kenar ilmeğinizi çekerse arkadaşlar onu da ters örebilirsiniz. Diğer ilmeğimi de düz ördüm. Modelimin yapımı bu kadar arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi oldukça kolay ve şu şekilde pıtırcıklı güzel bir model. Modelimin yapımı bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalımı beğenip abone olmayı, paylaşmayı, bana destek olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.